Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber evet yine yepyeni Huggy Wuggy animasyonlarını izleyeceğiz. Video başlamadan önce aşağı taraftan hemen video beğenmeyi ve mutlaka aşağıdan kanalımıza abone olmayı unutmayın. Huggy Wuggy animasyonlarını çok seviyorsunuz ve ben de bir sürü yeni videosunu çekiyorum. O zaman lafı fazla uzatmadan aşağı taraftan videoya like atmayı ve çok çok güzel yorumlarınızı da bekliyorum bu videoya. Yorum yapmayı da unutmayın. O zaman video uçuyoruz. Evet arkadaşlar, Huggy Wuggy animasyonlarımız gördüğünüz gibi başladı. Evet, bir anda Cartoon Cat, bir anda da gördüğünüz gibi Huggy Wuggy var arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar, şimdi ikisi gördüğünüz gibi kavga ediyor. Sizce hemen yorumlara yazın. Huggy Wuggy mi kazanır yoksa Cartoon Cat mi? Evet, bence arkadaşlar Huggy Wuggy kazanacak gibi geliyor.
First log, day 1.
Evet, bu da doktor arkadaşlar.
In relation to experiment 1006, I will call him the prototype.
Huggy Wuggy ile gördüğünüz gibi bu Huggy Wuggy'nin doktoru arkadaşlar. Huggy Wuggy bu şekilde doktora gitmiş.
Day 8, create a tank, which to hug you forever, which I'm taking literally in this experiment.
Bakın görüyor musunuz? Neler geliyor Huggy Wuggy'nin başına. Bakın arkadaşlar, bu doktor Huggy Wuggy'yi canavara dönüşecek herhalde.
The goal is to make him real, a living organism in the name of science.
Canavara dönüştürecek herhalde. Aha.
Prototypes is supposed to have an unrelenting desire to hug their owner till their final.
Bak bak bak. Yine Cartoon Cat'le Cartoon Cat'i bir türlü dövemiyor arkadaşlar Huggy Wuggy, görüyor musunuz?
This experiment is top secret. It shall under no circumstances leave the company.
Doktor Huggy Wuggy'yi güçlendirecek.
He will be disposed of.
Evet, Cartoon Cat böyle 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 vuruyor.
This experiment is a success. End of log.
Aha. Aha, doktor ne yapacak acaba Huggy Wuggy'ye? Aa, onu canavara dönüştürüyor. Arkadaşlar. Aha, Huggy Wuggy şimdi çok güçlendi. Bakalım Cartoon Cat'i dövebilecek mi? Evet, bekliyoruz Huggy Wuggy'yi.
Day 36. A log of experiment 1006, the prototype.
Aha, Huggy Wuggy gelmedi.
I have further improved this design.
Huggy Wuggy neredesin?
I think I figured out how to get control over his need for hugs.
Evet, bu zaten biliyorsunuz Huggy Wuggy'nin doktoru.
How to make him stronger and immortal and unstoppable.
Aha, arkasında.
Worth millions upon millions of dollars.
Cartoon Cat'in arkasında arkadaşlar Huggy Wuggy.
I can't wait to see the result. He's all mine now, and we're almost here.
Var ya, kesin şimdi Cartoon Cat'i şöyle boğacak.
End of log.
Aha, ben ne dedim, boğacak demedim mi? Aha. Cartoon Cat de ona karşılık veriyor.
Day 56. A log of experiment 1006, the prototype.
Doktor bir türlü hiçbir şeyin başarılı gittiğini söylemiyor arkadaşlar.
I think I figured it out.
Evet.
I have absolutely perfected this design now, and perfection is what I want.
Cartoon Cat çıktı şimdi. Hadi bakalım. Huggy Wuggy de çıktı.
Nothing can stop me.
Kapışacaklar.
I will finally be able to rise and show how powerful science can be.
Acaba kim kazanacak? Çok merak ediyorum. Aha.
I will finally be able to show my worth to this factory and make the most incredible prototypes ever created.
Olamaz. Arkadaşlar Huggy Wuggy kontrolden çıktı.
<laughs> This one might be dangerous, but this is possible.
Görüyor musunuz? Cartoon Cat'i yedi.
Imagine what else is.
Şu an Huggy Wuggy kontrolden çıktı.
End of log.
Cartoon Cat öldü. Öldürdü arkadaşlar. Cartoon Cat'i öldürdü Huggy Wuggy. Evet arkadaşlar, şimdi diğer animasyonumuza geçtik. Bakalım bu animasyonda Huggy Wuggy neler yapıyor. Evet. Gördüğünüz gibi bir tane çocuk var burada. Böyle bir değişik bir yere girmiş. Aa arkadaşlar, burada görüyor musunuz? Bir sürü çizgi film karakteri var. Evet, Bugs Bunny var. Gördüğünüz gibi.
Bugs Bunny orada zaten görüyorsunuz. Acaba bu çocuk burada ne yapıyor? Tweety de orada, bakın. Tweety'yi görüyor musunuz? Palyaço falan da var. Aa, Pembe Panter. Böyle bir yere gelmiş. Acaba burada ne yapıyor bu çocuk? Mario var. Evet, Mario'yu zaten biliyorsunuz arkadaşlar. Mario'yu bilmeyen yoktur. Acaba burada bu çocuk ne yapacak? Farklı bir yere geldi. Evet arkadaşlar, burası da böyle bir oyun alanı. Aa, çocuk etrafa bakıyor. Aa arkadaşlar bakın, buralara böyle tırmanabiliyorsunuz. Bence bu çocuğun başına bir şey gelecek. Ben öylesi... Oo, Huggy Wuggy geldi lan. Görüyor musunuz? Oha, olamaz arkadaşlar. Huggy Wuggy geldi. Ve evet, çocuğu yemek üzere. Evet, şimdi diğer animasyonumuza geçtik arkadaşlar. Bu animasyonda küçük bir çocuk gördüğünüz gibi arkadaşlar boyama yapıyor. Ve Huggy Wuggy çiziyor, evet. Aynı Huggy Wuggy çizdi, evet. Mavi bir Huggy Wuggy çizdi.
Готово. Папа! Папа!
Birini çağırıyor. Arkadaşlar birini çağırıyor şu anda.
Где он там?
Acaba kimi çağırıyor?
Папа! Пап, иди сюда, я хотел тебе рисунок показать.
Aha, babası geldi ha. Baba diyormuş. Şimdi babası Huggy Wuggy çizdiğini görecek. Aha, kağıt yok.
Да где же он?
Ну и где рисунок-то?
Kağıt yok.
Я только что Huggy wuggy нарисовал и разукрасил.
Kağıt yok.
Отличная шутка.
Пап, да я серьезно, его украл кто-то.
Да кому нужен твой рисунок?
Не знаю, но он исчез.
Arkadaşlar bence Huggy Wuggy canavara dönüştü ve o kağıdı aldı.
Пап, смотри!
А чё окно открыто?
Пойдем посмотрим.
Dışarıda birini mi gördü acaba? Aa, Huggy Wuggy lan dışarıda. Lan bu Huggy Wuggy.
Чё, Huggy wuggy украл рисунок Huggy wuggy?
Aa arkadaşlar Huggy Wuggy dışarı çıkmış.
Похоже. Пойдем спасать твой рисунок.
Пап, пойдем скорее, пока он не убежал. Ну все, а куда он делся?
Aha, şimdi Huggy Wuggy aramaya çıktılar arkadaşlar. Aa, bu da Siren Head. O da Siren Head'ti, gördünüz mü arkadaşlar?
Сиреноголовый?
Давай посмотрим, куда он пошел.
Bak bak, Huggy Siren kafanın yanından gidiyorlar.
Hello?
Aa!
Папа, похоже, сиреноголовый испугался.
Huggy Wuggy gördünüz mü? Siren Head'i böyle çağırdı arkadaşlar.
Похоже. Но что же будет дальше?
Bakın Huggy Wuggy görüyor musunuz? Canavara dönüşmüş ama bu yine.
Пап, сиреноголовый
Aa, burada da siren kafa var. Bakalım hangisi kavga edecek. Aha, bir anda siren kafa, bir anda Huggy Wuggy. Aha. Siren kafa dövdü arkadaşlar Huggy Wuggy.
Пап, Хаги Ваги не украл рисунок.
Похоже, рисунок ожил.
Bak Huggy Wuggy resmini görüyor musunuz orada?
Бежим, заберем его.
Ah. Huggy Wuggy resmini aldı çocuk.
Вот, пап, смотри, красиво.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyle bir Huggy Wuggy shorts videosu buldum. Bakın görüyor musunuz? Huggy Wuggy bir tane derenin orada. Bakın su, arkasından su akıyor Huggy Wuggy'nin. Görüyor musunuz arkadaşlar Huggy Wuggy? Evet arkadaşlar, burada da gördüğünüz gibi Huggy Wuggy ile Freddy kavga ediyor. Evet. Evet arkadaşlar, bir videomuzun sonuna geldik. Bugün görmüş olduğunuz gibi Huggy Wuggy animasyonlarını izledik. Daha fazla Huggy Wuggy animasyonlarımızı izlememi istiyorsanız video mutlaka beğenmeyi ve mutlaka aşağıdan kırmızı abone ol butonuna basarak kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.